Hiç fark ettin mi? Bazı zamanlar var ki insanın kalbi daha kolay yumuşuyor, daha hızlı toparlanmak istiyor. Sanki gökyüzü kapılarını biraz daha aralıyor gibi. İşte Müslümanlar için o zamanların başında üç aylar geliyor. Recep girince bir şeyler değişiyor. Şaban'la sanki içimiz hazırlanıyor. Ramazan'la da kalbimiz zirveye çıkıyor. Ama dur. Üç aylar gerçekten sadece kandil gecelerinden ibaret mi? Yoksa Allah'ın bize açtığı bir dönüşüm fırsatı mı?
Üç aylar nedir?
Üç aylar, Hicri takvime göre peş peşe gelen üç mübarek aydır. Recep, Şaban, Ramazan. Bu dönem Müslümanların dilinde boşuna rahmet, bereket ve mağfiret mevsimi diye geçmez. Çünkü bu üç ay kalbi yavaş yavaş Ramazan'a hazırlar. Neden mübarek kabul edilir? Recep, Kur'an'da saygı verilen haram aylardan biridir. Yani günahlardan sakınmanın, iyilikleri artırmanın daha fazla hatırlatıldığı bir zaman. Şaban, Ramazan'ın hemen öncesi. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve bu ayda ibadetini artırdığı aktarılır. Bir nevi kalbi ısıtma ayı gibi. Ramazan ise zaten zirve. Kur'an ayı, oruç ayı, teravih ayı, Kadir gecesinin bulunduğu rahmet ayı. Kısaca Recep uyanış, Şaban hazırlık, Ramazan rahmetin zirvesi. Üç aylardaki mübarek geceler. Bu süreçte kalbimizi uyandıran kandiller var. Regaip gecesi Recep'te, Miraç gecesi Recep'te namazın farz kılındığı gece, Berat gecesi Şaban'da, Kadir gecesi Ramazan'da 1000 aydan hayırlı. Bu geceler özel birer durak gibi. İnsana dur, kalbini gözden geçir diyen işaretler. Peki bu aylarda ne yapmalıyız? Üç aylar bir anda süper kul olma zamanı değil. Yavaş yavaş toparlanma zamanı. Şunlar özellikle tavsiye edildiği için kıymetli görülür. Namazı düzene koymak, en büyük hazırlık. Nafile oruçlar, özellikle pazartesi, perşembe veya Şaban'da daha çok. Tövbe ve istiğfar. Kur'an okumayı artırmak, anlamaya çalışmak. Sadaka, gönül alma, iyilik. Ama hepsinin üzerinde bir amaç var. Ramazana kalben hazır girmek.
Şunu hayal et.
Recep geldi, Şaban geçti, Ramazan da kapıya dayandı.
Sen yine aynı yerde misin? Aynı dağınıklıkta, aynı ertelemelerde, aynı soğuklukta. İşte üç ayların en büyük sorusu tam burada. Bu fırsat mevsimi geldi ama ben içimde neyi değiştirdim? Çünkü üç aylar gelip geçer. Ama kalpte bir iz bırakmadıysa sadece takvim değişmiş olur. Ve belki de Allah bu ayları bize tam şunu demek için veriyor. Ramazan'a hazırlan. Çünkü sen daha güzel haline layıksın. Üç aylar, Allah'ın kalbimize açtığı bir kapı gibidir. Recep'te kapı çalınır, Şaban'da kapı aralanır, Ramazan'da kapı sonuna kadar açılır. Bu yüzden üç aylar bir ritüel dönemi değil, bir toparlanma ve yenilenme mevsimi. Kendine yüklenmek için değil, kendini yavaş yavaş yeniden kurmak için. Belki çok şey yapamayacağız ama küçük bir adım bile, bir vakti düzeltmek, bir dua etmek, bir gün oruç tutmak, bir sayfa Kur'an okumak, kalbin yönünü değiştirir. Bu videonun sonunda şöyle bir dua ile bitirelim. Allah'ım, üç ayları benim için bir uyanış vesilesi eyle. Recep'te kalbimi dirilt, Şaban'da nefsimi arındır, Ramazan'a beni hazır kullarından eyle. Beni küçük ama sürekli iyiliklere alıştır. Günahlarımdan samimi tövbe etmeyi nasip et. Bu mübarek mevsimi hakkıyla değerlendiren, Ramazan'a temiz bir kalple giren kullarından eyle. Amin.